Ben güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Şu an izleyeceğiniz video en son yaptığımız altılı karşılaştırmanın tek videosudur. Bu şekilde daha detaylı bir şekilde telefonların nasıl kayıt yaptığını görmüş olacaksınız. Bunun akabinde beş video daha gelecek. Şimdiden iyi seyirler.
Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Şu an altı cihazımızla birlikte video kaydı yapıyoruz. En dar kadraj Mi on bir dedik. Neden? Çünkü titreşim engelleme büyük ihtimalle en iyi Mi on bir'de çalışacak. Denemesini yapalım. üç, iki, bir. Şu an sallıyorum. Ekranlara bakarak telefonların ekranlarının hafif hafif sallandığını aslında görüyorum. Belki de sallanmadan kaydetmiş olabilir. Yukarı aşağı yapıyorum. Mi on bir görüntüyü sabit tutmaya çalışıyor. Bu arada yukarı aşağı yaparken hani bakın, yani bakın diyorum ya, bir santim bir buçuk santim kadar rahatlıkla aşağı yukarı oynatıyorum. Belki iki santim. Evet, o yüzden Mi on birin kadrajı çok dar ama titreşim engellemede çok daha iyi çalışacaktır diye düşünüyorum. Peki şöyle sabit yürüyelim. Durum nedir? Aslında güneşli bir günde videoyu çekmek isterdik. Fakat güneşli bir günü ne yazık ki hafta sonunda yağmurlu geçecek dediler. Yakalayamıyoruz. Hafta içi evet güneşliydi fakat yedi yirmi dört çalıştığımız için neredeyse hiç video kaydı yapamadık. Hiçbir test yapamadık. Kanala hiçbir içerik üretemedik. İşte fırsat hafta sonu cumartesi sabah sabah geldim de hemen böyle bir video kaydı yapayım dedim. Evet, dediğim gibi ters ışık yapamıyorum. Şu an güneş bulutlar arkasında. Gönül isterdi ki güneş şu an kendini göstersin, cayır cayır ortalığı yaksın ve şöyle bir ters ışıkta acaba o ağaçlar nasıl gözükürdü bir test edelim ama ne yazık ki bunu yapamıyoruz. Durum böyle. Bir de şuna bakmak istiyorum. dört K altmış F P S'te ben video kaydı yapacağım diye ısrarla inat eden dostlarımıza karşılık şöyle bir şey yapayım. Yani onlara bir şey olsun, ee, öneri olmuş olsun. Nasıl bir öneri? Zoom önerisi. Yani dört K altmış F P S'te ben video kaydında ısrarcıyım diyen bir dostumuza zoom olayı nedir onu göstermek istiyorum. Çünkü normalde bazı telefonların, şu an buradaki bazı telefonların zoom olayı çok iyi ama dört K altmış F P S'te bakın denemeyi yapıyorum. X elli Pro Plus'ta on x'e kadar zoom'a çıkabildik. Evet, dört K altmış F P S'te ben video kaydında ısrarcıyım diyen dostlarımıza örnek olmuş olsun bu. Yoksa S yirmi bir Ultra'nın şimdi biraz sonra göreceksiniz. Zoom başarısı çok iyi ama dört K altmış F P S'te bu yok. Bir de dört K altmış F P S'te ısrarcı olan dostlarımız için şöyle bir sıkıntı var. on iki Pro Max'ta bunu gösteriyorum. Bakın.
Görüyor musunuz? bir x'ten geniş açıya geçiş yok. Takılıp kalıyor. Ama biraz sonra göreceksiniz otuz F P S'e falan geçince bunlar hep açılmış olacak. Ve H D R kayıt şu an ters ışıkta göstermeye çalışıyorum ama çok da gösteremiyorum. Çünkü fazla ters bir ışık yok. iPhone on iki Pro Max ve S yirmi bir Ultra'da H D R otomatik olarak devrede diyebiliriz. Diğer cihazlarımızda devrede değil. Diğer cihazlarımızda zaten manuel devreye almak zorundasınız. Yani elle devreye aldığınız zaman da zaten dört K altmış F P S video kaydına zaten izin vermiyor. Bakın H D R diyorum. H D R on Plus'la ya da iPhone on iki Pro Max'ın Dolby Vision'ında karıştırılmasın. Biraz sonra onunla da ilgili bir deneme yapacağız. Normal H D R'dan bahsediyorum. H D R on Plus'tan falan bahsetmiyorum. Neyse, dört K otuz F P S'e geçiş yapalım. altmış F P S'teki konu çok uzadı çünkü. Evet dostlar, şu an dört K otuz F P S'e geçiş yaptım. dört K otuz F P S'e geçince X altmış Pro Plus'ta ve Mi on bir'de H D R video kaydı açıldı. Şu an H D R video kaydı yapıyorum. H D R on Plus değil, bakın bir daha söylüyorum. O apayrı bir dünya. Şu an H D R açık. Ama şöyle bir durum var tabii. X altmış Pro Plus ve Mi on bir'de H D R'ı açınca kadraj biraz daha daraldı. Eğer H D R'ı açmazsanız kadraj biraz daha geniş olmuş oluyor. Peki titreşim engelleme nasıl? Şöyle bir deneme yapalım. üç, iki, bir. Yani şu an <laughs> altmış F P S'e göre bütün cihazlarımızın ekranı daha sabit duruyor. Yukarı aşağı yapıyorum ve yaklaşık iki santim kadar oynatıyorum. Gerçekten şu an bütün telefonların titreşim engellemesi çok iyi çalışıyor. Net söyleyeyim. Heh, güneş de kendini şöyle güzel güzel biraz daha parlak bir vaziyette göstermeye başladı. Durum nedir acaba? Sanki Mi on bir <laughs> tabii H D R'da güzel kayıt gözüküyor. on iki Pro Max ve S yirmi bir Ultra'da H D R zaten otomatik olarak devreye giriyordur diye düşünüyorum. Dedikten sonra şöyle devam edelim. Ha, bir de zoom denemesi yapalım hazır buradayken. otuz F P S'e geçince durum nedir? Değişen bir şey oldu mu? X elli Pro Plus'ta hemen şöyle bir bakıyorum. on x değişen hiçbir şey yok. O güneş kendini iyiden iyiye göstermeye başladı. Güzel. Artık Full H D'ye geçtiğimiz zaman herhalde güneş <laughs> kendini daha da güzel göstermeye başlayacak. Tabii şu an dediğim gibi H D R kapalı. Yani H D R neyde kapalı? Mi on bir'de kapalı ve X altmış Pro Plus'ta kapalı. X elli Pro Plus ve Oppo Reno beşte H D R olayı hiç yok bilginize.
Ha bir de bakın şöyle bir durum vardı X altmış Pro Plus ile alakalı. Ee, hatırlarsanız bir tane geniş açı testi yapmıştım. Acaba geniş açısı ne kadar geniş açı ve ne kadar titreşim engelleme devreye giriyor diye. Orada ses çok kötüydü. Sebebi şu, bakın mesela şu an sesim iyi geliyor olması lazım. Şu an şu an sesim kötü geliyor olması lazım. Çünkü X altmış Pro Plus'ta otomatik olarak devreye alacağınız gürültü engelleme gibi bir şey varmış. O açıkmış. Bunu istediğiniz zaman açıp istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Rüzgarlı günlerde bunu açın ama ses böyle kötü kaydediliyor. Rüzgarsız günlerde, yani bugün olduğu gibi bunu kapatın ve şu an ses daha güzel kaydediliyor. Ve güneş kendini şuradan gösteriyor. Ben hemen şöyle güneşe bakmak istiyorum. Tabii şu an şartlar zorlanmış oluyor kameralarda. on iki Pro Max ve S yirmi bir Ultra güneşin oradaki, güneşten gelen ışığın önündeki ağaçları çok daha güzel gösteriyor gibi geldi bana. Ekranlarda böyle gözüküyor. İzlerken tabii bakarız durum nedir. Evet dost-, dostlar. <laughs> Allah'ım yarabbim, o kadar konuştum ki artık kelimeler. Evet dostlar, şu an dört K'daki durumlarımız buydu. Geniş açıya baktık. Geçiyor mu geçmiyor mu? Geniş açıya geçiş yapamıyoruz. Bakın. Yani Vivo'larda dört K video kaydı yaparken ister otuz olsun ister altmış olsun, e, geniş açıya geçiş yapamıyoruz. Durdurup öyle geniş açıya geçmek zorundayız. O halde Full H D'ye bir geçiş yapalım bakalım. Full H D altmış F P S'te ne gibi özellikler açılacak, açılmayacak ya da her şey aynen devam edecek mi? Evet dostlar, şu an Full H D video kayıtlarına başladık. Şu an Full H D altmış F P S'teyiz. Titreşimi engelleme nasıl deneyelim? üç iki bir. Ya bazılarının ekranında da ekran titriyor gibi gözüküyor. Yani görüntü titriyor gibi gözüküyor. Bazılarında hiç titremiyor. Artık videoda bakacağız durum nedir. Şu an yaklaşık iki santim aşağı yukarı oynatıyorum. Şu an açılı bir şekilde öne arkaya doğru açılı bir şekilde oynatıyorum. Şu anda sağa sola doğru açılı bir şekilde oynatıyorum. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Oppo Reno beş acayip sabit duruyor. <laughs> Enteresan. Artık izlerken bakacağız ne kadar sabit. Hemen bakın şöyle gölgeye geçmiştim. Şöyle bir ters ışığa geçmek istiyorum. Evet. Şu an güzel bir ters ışık oldu aslında. Sol taraftaki ağacın durumu nedir? Ben gözümle baktığım zaman, ekranlar hariç gözümle ağaca baktığım zaman bayağı yeşil yaprakları görebiliyorum. Acaba şu an hangi telefonda o yapraklar yeşil yeşil gözüküyor? İzlerken bakacağız. Şu an dört K altmış F P S'teyim. Durum bu. Mi on bir ve X altmış Pro Plus'ta H D R kapalı. Biliyorsunuz Oppo'da ve X elli Pro Plus'ta H D R zaten hiç devreye girmiyordu. Hiç böyle bir şey yok. on iki Pro Max ve S yirmi bir Ultra'da otomatik olarak devreye giriyordur diye düşünüyoruz.
Full H D otuz F P S, pardon altmış F P S'teyiz ve X elli Pro Plus'ta gene on X. X elli Pro Plus'ta gerçekten Mi on bir gibi sabit, hiç değişmiyor. Hep on X, her modda on X devam etti. Aklıma gelen her şeyi göstermeye çalışıyorum. Çünkü ihtiyacı olan var, olmayan var. Duruma göre bunlar değişebiliyor. Ve zaten dört K'da olduğu için burada hayli hayli var. Geniş açıya geçiş yapabiliyoruz. on iki Pro Max'ta, S yirmi bir Ultra'da, <laughs> Oppo'da, Oppo'da yapamıyoruz. Demek ki Oppo otuz F P S'te buna imkan veriyor. altmış F P S'te geniş açıya geçiş imkanımız yok. Diğer cihazlarımızda zaten yoktu. Evet dostlar, Full H D otuz F P S'teki durum buydu. Pardon, altmış F P S'teki durum buydu. Şimdi otuz F P S'e geçiş yapalım. Evet dostlar, şu an Full H D otuz F P S'teyiz. Güneş kendini güzel güzel göstermeye başladı. Şu an iPhone on iki Pro Max ve S yirmi bir Ultra'da H D R'ın devreye girdiğini düşünüyorum. Diğer cihazlarımızda H D R devrede değil. X altmış Pro Plus'ta da devreden çıkardım. Mi on bir'de de devreden çıkardım. Diğer iki cihazımız X elli Pro Plus ve Oppo Reno beş Pro Plus'ta zaten H D R devrede hiç yoktu. Olmuyor, öyle bir özellik yok. Hemen titreşim engellemeye bakalım. üç, iki, bir. Şu an titreşim engellemenin en iyi çalışacağı moddayız. Full H D otuz F P S çünkü. <laughs> Olabilecek en düşük modlardan biri. Peki zoom denemesi yapalım. Hemen zoom denememiz nedir? Acaba Full H D otuz F P S'e geçince bir şeyler değişti mi? X elli Pro Plus'ta başlıyorum. Şunu da göstermek istiyorum. Bakın artık <laughs> geniş açıya geçiş açıldı. Yani Full H D otuz F P S hariç hiçbir modda X elli Pro Plus'ta videoyu çekerken geniş açı devreye girmemişti. Peki zoom'da bir değişiklik oldu mu? Evet oldu. Bakın on beş x ve kalite ne kadar iyi. Kalite ne kadar iyi, ne kadar güzel ve titreşim engellemeye bakın ne kadar sabit durmaya çalışıyor. Yani X elli Pro Plus kullanan bir insan Full H D otuz F P S'te bütün modları ve bütün özellikleri çok güzel bir şekilde kullanmış oluyor. Gerçekten çok güzel ha. on beş x bakın çok iyi. Evet. Durum bu. Güneş de kendini sağlam göstermeye başladı. Peki madem geniş açı var, ben şöyle bir de geniş açıda devam edeyim kaydımıza. Her telefonla geniş açıya geçiyorum. Full H D otuz F P S şu an. Tabii cihazı tutmak biraz zorlaşmaya başladı. Selfie çubuğunu tutmak yani. Şu an bütün telefonlarda geniş açıdayım. Ve ters ışık yapıyorum. Vay, bu sefer ters ışık gerçekten çok sağlam bir ters ışık oldu. İşte beklediğimiz olay buydu. Alın size güzel bir ters ışık.
Umarım güneş böyle devam eder çünkü birazdan H D R on Plus bir video kaydı denemesi yapacağım. Orada video kaydı çünkü çok değişiyor. Evet, şu an geniş açıdayız. Geniş açı Full H D otuz F P S. Bir de geniş açı dört K otuz F P S yapacağım. altmışlara bakmayacağım. Ya da kısa kısa altmışlara da bakalım ya. İhtiyacı olan olabilir. O halde şöyle yapalım. Şuradan çıkıyorum. dört K otuz F P S'e geçeceğim. Durumumuz nedir ona bir bakalım. Şuradan da bir ters ışığı şu aradan şöyle göstermeye çalışayım. Evet. Acaba ağaçlar nasıl gözüküyor? Full H D otuz F P S'teki durum bu. Ben dört K dedim ama Full H D'de bir de altmış F P S var. altmış F P S'e de bakalım ki kafalarda soru işareti kalmasın. Hemen geliyorum.
Şimdi dostlar şöyle bir durum var. Şu an Full H D altmış F P S'teyiz ve geniş açıdayız. Az önce de Full H D altmış F P S denemesi yaptık ama geniş açıya geçiş yapamıyorduk hatırlarsanız bazı telefonlarda. Ama telefona, e, video kaydını durdurup geniş açıya geçiş yapabiliyorsunuz. Ve ondan sonra kayıt yapabiliyorsunuz. Full H D altmış F P S'te bu cihazlar ne? Mi on bir, Vivo X altmış Pro Plus, Vivo X elli Pro Plus. Ne yazık ki altmış F P S'te Oppo Reno beş Pro Plus'ta geniş açı hiç yok. Bakın şu an bütün telefonlar geniş açıdayken Oppo Reno beş Pro Plus geniş açıda değil. Tabi geniş açıda değil ama <laughs> bayağı geniş açıymış gibi de kaydı var Oppo Reno beş Pro Plus'ın. Tabi şu an iPhone on iki Pro Max'ta geniş açıdan normal bir X'e geçiş yapabiliyoruz. Hiç sıkıntı değil. yirmi birde de S yirmi bir Ultra'da da bunu yapabiliyoruz. Hiç sıkıntı değil. Ama mesela şu an Vivo X altmış Pro Plus'ta hiçbir şey yapamıyoruz. Bakın sabit. Geniş açıda video kaydı devam ediyor. X elli Pro Plus'ta sabit devam ediyor. Vivo'da şey pardon Mi on birde bakın şöyle bir zoom olayı yapıyor ama şu an geniş açıdaki kamerayla zoom yaptığı için çok da kaliteli değil. Şöyle iki x bir zoom yapabiliyor. Aslında fasafiso. Sadece iPhone on iki Pro Max ve, e, S yirmi bir Ultra'da geniş açıdan bir x'e geçiş yapabiliyoruz. dört K altmış F P S hariç her modda. Her modda bunu yapabiliyoruz. Diğer cihazlarımızda ne yazık ki bu mümkün değil.
Diğer cihazlarımızda nasıl mümkün? Full H D otuz F P S yaparsanız evet, her şey mümkün. <laughs> Evet, böyle bir durum var. Ve güzel bir ters ışık sahnesine şahit oluyoruz. Acaba ağaç ne kadar güzel gözüküyor cihazlarda ve gökyüzündeki güneş ne kadar güzel gözüküyor. iPhone on iki Pro Max'da S yirmi bir Ultra gerçekten burada çok başarılıymış gibi bir havası var. O halde dört K'ya geçiş yapıyorum. Geniş açıdaki durum nedir ona bir bakalım. Ha bir de geniş açıda şu an altmış F P S'teyiz. Titreşim engelleme nasıl deneyelim. üç, iki, bir. Yani şu an tabii şimdi X elli pardon X altmış Pro Plus'ta biliyorsunuz geniş açıda gimbal denen bir şey var. Yani şu an gerçekten gimbal sanki, e, kalitesini bayağı konuşturuyormuş gibi geldi bana. Ha şu an Oppo Reno beş de titremiyor ama Oppo Reno beş zaten geniş açıda değil. Ama diğer cihazların ekranında bayağı bir titreme var. Full H D altmış F P S'teyiz. O halde dört K otuz F P S sonra dört K altmış F P S'e geçiş yapalım. Evet dostlar, şu an bazı durumlar oluştu. Onları size anlatmak istiyorum. Tabii aklımda tuttuğum kadar <laughs> anlatacağım. Çünkü biraz karışık. Şimdi Mi on birde dört K altmış F P S'te geniş, geniş açı yok. Onu söyleyeyim. Şu an dört K otuz F P S'teyiz. Ee, ne yazık ki yapacak bir şey yok. dört K altmış F P S Mi on bir desteklemiyor geniş açıda. X altmış Pro Plus dört K otuz F P S destekliyor. dört K altmış F P S destekliyor ama şu an Mi on birden dolayı bu da dört K otuz F P S'te geniş açı. iPhone on iki Pro Max her şeyi destekliyor. Sıkıntı yok. S yirmi bir Ultra her şeyi destekliyor. Sıkıntı yok. Oppo Reno beş şu an, e, dört K otuz F P S'teyiz. Geniş açıyı destekliyor. Ama az önce gördük altmış F P S'te desteklemiyordu. X altmış Pro Plus'ta da şöyle bir sorun var. Şu an geniş açıdayım ama Full H D geniş açıdayım. Ve Full H D otuz F P S'teyim. Az önce Full H D altmış F P S'te geniş açı var dedik. Kayıt yaptık. Halbuki üç G açı onu otuz F P S'e düşürmüş. Yani altmış F P S X altmış Pro Plus'ta geniş açı hiçbir şekilde yok. Sadece geniş açı otuz F P S'te video kaydı yapabiliyor. X elli Pro Plus. dört K'ya zaten girmiyorum. dört K hiç yok. Yani biraz karışık oldu ama umarım anlatabilmişimdir. Tabii şöyle bir yandan da dönüyorum. Geniş açıyı göstermek istiyorum. Ne kadar başarılı ya da ne kadar başarısız. Ve güneş kendini sağlam bir şekilde gösteriyor. Bakın şöyle tuttuğum zaman enteresan. Şu an X altmış Pro Plus'ta bir netleme sorunu var gibi gözüküyor. Hani şöyle duracağım mecburen. Hatta şöyle durmak zorundayım gibi gözüküyor. Şu an ağaçlar ve gökyüzü nasıl gözükecek acaba? Tabii H D R devrede değil bu arada, onu söyleyeyim. Ne X altmışta ne Mi on birde H D R devrede değil.
Evet, durum bu. Yani aklımıza gelecek bütün modlarla video kaydı yapmış olduk. Biraz şöyle yürüyelim. Hem gölge hem güneş nasıl gözüküyor. Tabi burada aslında e, ana cihaz iPhone on iki Pro Max. iPhone on iki Pro Max kadar kaliteli mi değil mi diğerleri, ona bakmış oluyoruz bir nebze. iPhone on iki Pro Max'ın tabi ekranı şu an çok güzel gözüküyor. Neyse. Durum bu. Şimdi H D R on Plus bir video kaydı yapacağım. Bunu yapabilen cihazlarımız Mi on bir, X altmış Pro Plus, iPhone on iki Pro Max ve S yirmi bir Ultra. Yani Oppo Reno beş Pro Plus'ta ve X elli Pro Plus'ta H D R on Plus video kaydı yok. Ama onu başka bir şeyde yayınlayacağım. Bununla birlikte yayınlamayacağım. Bilginiz olsun. Çünkü YouTube'dan dolayı onu fazla bir montaj yapamıyorum. Ham haliyle ve tekli olarak kanala yükleyeceğim. O yüzden bu videomuzu ben yavaş yavaş burada sonlandırıyorum. Umarım yararlı bir içerik olmuştur diyorum. Gerçekten biraz uzun oldu ve çok yorulduk. Ben sizleri her zamanki gibi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sadece oyunda dört tane
O da ne? Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Yani bakmayın.
Kafanda bir hendek yapacağım.